Hazır olan alt zeminimizin üzerine taşlı modelimizi uyguluyoruz. Taşımızı böyle koyarak bu şekilde tutturuyoruz. Buraları iğneyle tutturuyoruz ki sağlam olsun. Şimdi duvağımızı takacağız. Taşımızı taktıktan sonra onu sabitledik. Duvağımızı da buradan takıyoruz. Duvağımızı sabitledik. Biraz daha süs vermek için aralarına taş yerleştireceğiz. Taşlı gelin başımız hazır. Farklı bir model tercih edenler için böyle bir gelin başı tercih edebilirler.